Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birkaç tane oyuncağımı göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar işte getirdim oyuncaklarımı. Çıkarttım dolabından. Şöyle bir dolabımız var. Şimdi bu birinci bebeğimiz. Burada da Bob, he Bobby. Ne demek olduğunu bilmiyorum İngilizce. Burada benim tatlı mı tatlı bir tavşanım var. Şöyle. Böyle bir tavşanım var. Şöyle beyaz tüylü bir tavşan. İkinci oyuncağım da bu. Ve burada ben bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oldu. Ben de baktım geldim. Üçüncü oyuncağımız da bu. Ben Kur'an kursundan Kur'an'ı bitirmiştim. Öyle aldılar bana. Çok tatlı bir oyuncak. Üçüncüsü bu. Dördüncü oyuncağımız böyle bir bebek. Çok tatlı. Ben bu bebeği çok seviyorum. Oturamıyor. Geri düşüyor şöyle. Oturmuyor. Bunu da seviyorum. Şimdi burada Tombiş var. Ben bunu koymadım. Galiba biri koymuş ama kimin koyduğunu bilmiyorum. Bu da çok tatlı. Şöyle Barbie'ler sürpriz yumurtadan bir tane de şöyle bir oyuncağımız çıktı. Böyle kovboy. Arkadaşlar bir de arkadaşlar benim bir tane de şeyim var. Şöyle bunlar var içinde. Ama benim burada bir tane de şeyim var. Köpek var. Oyuncaktan bir köpek. Arkadaşlar oyuncak gösterme videolarını sevdiyseniz böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoyu aşağıdan beğenin, kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Herkesi seviyorum. Hoşça kalın.